Hayatımda hiçbir zaman böyle bir şey yaşayacağımı düşünmemiştim. Eşimle kurduğumuz düzenli ve sakin hayat bir anda alt üst olmuştu. Her şey o borç yüzünden başladı. İlk başta basit bir mesele gibi görünüyordu. Ama sonra bu borcun sadece rakamlardan ibaret olmadığını öğrendim. O adamın gölgesi hayatımıza sessizce sızmıştı. Eşim çaresizlik içinde bir çözüm arıyordu. O gün o kapıyı çaldığımızda neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Adam karşısında dikilirken sanki tüm odayı dolduruyordu. Sesi bir yankı gibi zihnimde yer etti. Bu borç ödenmeli ve hemen dediğinde içimde bir ürperti hissettim. Onun gözlerindeki bakış hiçbir kaçışın olmadığını hissettiriyordu. Eşim ne diyeceğini bilemedi. O an içimde bir karar şekilleniyordu. Bu borç bizim için bir zincirdi ama bu zinciri kırmanın bir yolu olmalıydı. Adamın önerisini duyduğumda kelimeler bir süre havada asılı kaldı. Gözlerime baktı ve dedi ki, bir gece, sadece bir gece ve her şey bitecek. O an zaman durmuş gibiydi. Kendimi çaresizlik ve korkunun içinde buldum. Ama eşimin gözlerine baktığımda bu fedakarlığı yapmaktan başka çarem olmadığını anladım. O gece kapıdan çıktığımızda içimde bir ağırlık vardı. Eşim sessizdi, başı eğilmiş. Sanki omuzlarında dünyanın yükü vardı. Ben ise hem zihinsel hem de duygusal bir kaosun içindeydim. Eve dönerken her adımda içimde büyüyen bir karar vardı. O adamın bakışlarını, sözlerini, odanın her köşesine yayılan o yoğun enerjiyi unutmam mümkün değildi. Eve vardığımızda eşim koltuğa yığıldı. Sessizliği o kadar derindi ki, bu sessizlikte duyulmayan bir çığlık vardı. Kendi kendime bu yükü tek başına taşıyamaz dedim. O an kendimi bu fedakarlığı yapmaya hazırlamaya başladım. Bir kadının ailesi için yapabilecekleri sınırsızdı, değil mi? O adamın kim olduğunu herkes bilirdi. Sokakta adını fısıldarlardı. Gücü ve tehlikesi insanları hem korkutur hem de ona hayran bırakırdı. Onun yanına gitmek sadece borcu ödemek için değil, aynı zamanda kendi korkularımla yüzleşmek demekti. Ertesi gün kendimi hazırladım. Kapıdan çıkarken içimde bir savaş vardı. Bu ailem için doğru olanı yapma savaşıydı. Ama aynı zamanda kendi benliğimi koruma savaşıydı. Kapıya vardığımda derin bir nefes aldım ve zilin düğmesine bastım. O kapının ardında beni neyin beklediğini bilmiyordum. Tek bildiğim bu adımın hayatımı sonsuza dek değiştireceğiydi. Kapı açıldığında o yine oradaydı. Gözlerindeki o soğukkanlı bakış içime işliyordu. Hiçbir şey söylemeden kenara çekildi.
Ve beni içeriye davet etti. İçeri adım attığımda odanın sessizliği beni bir anda içine çekti. Kalbim öyle hızlı atıyordu ki sesini duyabileceğimi sandım. "Hazır mısın?" diye sordu. Sesi o kadar sakindi ki söylediklerinin ağırlığını daha da artırıyordu. Gözlerimi kaçırdım ama o sessizlikle yanıt vermeme izin vermedi. "Bir karar verdin," dedi. "Şimdi burada olman o kararı çoktan verdiğini gösteriyor." Etrafıma baktım. Odada her şey yerli yerindeydi. Ama o an her şey bana yabancı geliyordu. İçimde korku ve çaresizlik karışımı bir duygu vardı. Yavaşça başımı salladım. Onun yüzündeki ifade değişmedi. Ama gözlerindeki parıltı, sözlerinin ne kadar ciddi olduğunu gösteriyordu. "Bir gece," dedi. "Sadece bir gece boyunca bana ait olacaksın. Ve sonra bu borç sonsuza kadar bitecek." Kelimeler zihnimde yankılandı. Bana ait olmak. Bu sözler içimde ne kadar direnç varsa hepsini bir anda yıktı. Ona baktım ve sessizce kabul ettiğimi ifade ettim. Gözlerimde bir damla yaş belirdi ama o hiçbir şey söylemedi. Sadece yerinden kalktı ve başka bir odaya doğru yürüdü. Arkasından bakarken içimdeki tüm korkuları bastırmaya çalışıyordum. Ama o an şunu anladım. Bu gece yalnızca borcun değil, benim de bir sonum olabilirdi. Arkasından diğer odaya yürüdüm. Her adımda içimde büyüyen bir gerilim vardı. Oda loş ışıkla aydınlanmıştı ve havada ağır bir sessizlik hakimdi. Onun oturduğu sandalyenin karşısında durdum. Beni baştan aşağı süzdü. Sanki zayıf noktalarımı görmek istiyormuş gibi. Gözlerimi kaçırmak istedim ama yapamadım. Gözlerindeki o güç beni mıknatıs gibi çekiyordu. "Buradan itibaren her şey benim kontrolümde," dedi. Sözleri sakin ama bir o kadar otoriterdi. İçimdeki korku ve teslimiyet duygusu birbirine karıştı. Sanki artık benim iradem onun sözleriyle şekilleniyordu. Sessizce başımı eğdim. Bu hareketim onun dediğini kabul ettiğimi gösteriyordu. Yanıma yaklaştı, adımları zeminde yankılanıyordu. Aramızdaki mesafe giderek azaldığında kalbim daha da hızlı atmaya başladı. Bir an için zaman durmuş gibiydi. O an bedenim ona teslim olmuş gibi hissettim. Dokunuşları sert ve kararlıydı ama aynı zamanda her bir hareketi planlanmış gibi kontrol sahibiydi. Her an sanki bir sınavdan geçiyormuşum gibi hissettim. Beni tamamen yönlendiriyor, ona uyum sağlamamı istiyordu. Sessiz talimatları, bakışları ve hareketleriyle ne yapmam gerektiğini söylüyordu. Bu sessiz iletişim tüm kontrolün onda olduğunu açıkça gösteriyordu. Gece boyunca sanki kendimi unutmuş gibiydim. Kendi varlığım silinmiş ve sadece onun arzularını yerine getiren bir gölgeye dönüşmüştüm. Bu gece yalnızca borcun sonu değil, benim de içimde taşıdığım özgürlüğün bitişiydi. Sabah olduğunda odanın ışığı yavaş yavaş o karanlığı dağıttı.
O ise sessizce beni izliyordu. "Artık işimiz bitti," dedi. Ama ben biliyordum ki bu geceyle birlikte artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Sabah eve döndüğümde içimde karmaşık bir sessizlik vardı. Eşim benim yüzüme bakmadan kahvaltı masasında oturuyordu. Sanki o gece yaşananların ağırlığını hissediyormuş gibi gözlerini kaçırıyordu. Ama o hiçbir şey bilmiyordu. Bu benim taşıdığım bir sırdı. Oturup sessizce çayımı yudumlarken içimde derin bir boşluk hissettim. Bedenim yorgundu ama asıl yorgun olan ruhumdu. O gece sadece bedenimle değil, ruhumla da bir şeyleri kaybetmiştim. Kendime sorular sormaya başladım. Bu fedakarlık buna değer miydi? Gerçekten bunu yapmalı mıydım? O adamın sözleri hala zihnimde yankılanıyordu. Artık işimiz bitti. Ama biliyordum ki biten sadece borç değildi. İçimde bir parçam o gece tamamen kaybolmuştu. Eşimle aramızdaki bağ artık eskisi gibi olmayacaktı. Onun gözlerine bakarken içimde taşıdığım bu sırrın ağırlığı beni her geçen gün daha da derinlere çekecekti. Ama bu fedakarlık ailemizi kurtarmıştı. Bu kendime hatırlattığım tek teselli oldu. Her gün bu sırla yaşamayı öğrenmeye çalışıyorum. Ama biliyorum ki bazı yaralar asla tamamen iyileşmez. O gece sadece bir anı değil, hayatımı sonsuza kadar değiştiren bir dönüm noktasıydı. O gece zihnimden bir türlü çıkmıyor. Gözlerimi kapattığımda her şey yeniden canlanıyor. Onun sert bakışları, kontrol edilemeyen dokunuşları ve beni savunmasız bırakan o mutlak gücü, her şey rüyalarımda yeniden hayat buluyor. Ama bu rüyalar sıradan bir hatıranın ötesine geçiyor. Bir yandan o gecenin korkusunu tekrar yaşıyorum, bir yandan da içimde gizli bir arzu yükseliyor. Bu duygu beni hem ürkütüyor hem de büyülüyor. Bazen rüyalarımda onunla yeniden o karanlık odada buluyorum kendimi. Onun her hareketi, her sözü beni o geceye geri götürüyor. Ama rüyalar sadece geçmişi hatırlatmıyor. Aynı zamanda geleceğe dair bir özlem de yaratıyor. Bu arzuyu bastırmaya çalışıyorum ama içimdeki bu çelişki beni her geçen gün daha da yoruyor. Eşimle aramda derin bir boşluk oluştu. Onun bana dokunduğu anlarda sanki başka bir dünyadaymışım gibi hissediyorum. Onun sıcaklığı artık bana yeterli gelmiyor. Aklımda hep o adam var. O adamın karanlık ve yoğun varlığı, eşimin nazik ve yumuşak dokunuşlarından çok daha farklı bir etki bırakıyor. İçimde iki farklı ses çarpışıyor. Biri bana bu doğru değil, o adamı unut ve hayatına devam et diyor. Diğeri ise Onu bir kez daha gör. Bedenin ona ait olduğunu hisset. Belki bu, kim olduğunu gerçekten anlamanın yolu diye fısıldıyor. Bu düşünceler beni bir çıkmaza sürüklüyor. Şimdi önümde iki yol var. Ya o adamı tekrar bulup içimdeki bu arzuyu besleyeceğim. Ya da eşimle yeniden bir bağ kurmanın yolunu arayacağım. Ama hangisi doğru? Bu sorunun cevabını hala bilmiyorum. Belki de bu asla cevabını bulamayacağım bir soru.